Roblox korku hikayeleri Part üç. Halibutan. Halibutan oyuna girdiğinizde sizi bir şekilde banlar ve hiçbir Roblox oyuna bir daha giremezsiniz. Halibutan bunu nasıl mı yapıyor? Onu o bilinmiyor. Siyah gözüken bir yaratıktır. Ve yanına yaklaştığınızda sizi banlar. Ama tabii ki de bir tane adam da Halibutan'ı fark eder ve videoya alır. Hadi size o videoyu göstereyim.
Şimdi iki bin yirmi üç finansal projeksiyonumuzla alakalı bana bir şeyler anlat. Gerçekçi ama doğru olsun.
Video gördüğünüz gibi arkadaşlar. Halibutan sadece Türk oyunculara saldırır. Neden Türk oyunculara saldırdığını ben de tam bilmiyorum. Halibutan'ı şu ana kadar yakaladığı insan sayısı toplamda on üç bin kırk beşmiş. Ama tabii ki de bu Halibutan adlı yaratığın hala oyunda birilerini hacklemeye devam ettiği söyleniliyor. Peki sen bunları biliyor muydun? Eminim ki bilmiyordun. Tabii ki de size Halibutan iki bin on sekiz yılında çekmiştir ve size bir şey daha söyleyeceğim. Hotel adlı bir oyun var, biliyor musunuz? O oyunda otelde kalıyorsunuz ve gece sizlere bir yaratık saldırıyor. Halibutan'dan esinlenerek yapılmış. O yaratık aynı Halibutan'a benziyor. Hikayesi benzemese de Halibutan'a çok benzeyen bir yaratık var Otel adlı oyunda. Ben oynamıştım ama yaratığı göremedim. Çünkü öldüm direktman. O oyunu da oynamamızı istiyorsanız beğenin. Oyunu oynayabilirsiniz. Hikayesi hiç benzemese de görünüş açısından çok benziyor. Peki sen bunları biliyor muydun? Ve eğer part iki istiyorsanız like atıp abone olun. Sonraki videolarımızda görüşürüz.